Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Last Day on Earth oyunumuzun 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde yani girmeden önce şurada bir zombi saldırısı yemişim. Şurada gördüğünüz gibi ağır hasar var. Bunu şu şekilde. Burayı da artık kötü yerden dikeceğiz. Odunumuz yokmuş. Şuradan bir dikelim hemen. Pardon. Şu anda bir düğün var. Ve şu an kapıları pencereleri full örttüm. Bu arada açmışız. Şunları bir yiyelim. Kapıları pencereleri örttüm. İnşallah videoya çok yansımaz. Bunu bir tane içelim. Buradan şu yağmur kapanına ihtiyacımız var ya. Onun için 6 seviye olmamız gerekmiş ve biz 2 seviyeyiz. Bu bölümde bir büyüteceğiz evi. Tabi onun için bir miktar malzeme falan da gerek. Buradan bakın şuralara ilerleyebiliriz. Haritadan göstereyim hemen. Bakın burada orman falan var. Çamlık çalılar. Zaten burada görevi de vardı. Burada odunlar falan çıkıyor ve sandıklar falan da var. Burada da aynı şekilde taş topluyoruz. Taş, demir falan. İkisinde de zombiler, sandıklar ve kurtlar falan var oyunda. Ama şunu bilmiyorum ya. Koloni diyor. Perdede mevcut diyor. Erişim reddedildi. Şu an elimizdeki malzemelerle bir büyütelim. Yetmediği yerde malzeme kasmak için odunluk yerine gideriz zaten bu bölümde. Şöyle her seferinde bakasım geliyor. Şu an çok yüksek sesle çalıyorlar ya. Ya. Bunlar da burada büyümüş. Alalım. Ha, görevde bakın burada göstereyim. Çamlıka ulaş diyor. Çamlık çalılara uğra diyor. Bu şekilde görevler var. Herhangi bir çamlıkta 20 zombi öldür diyor. Yani bu tür görevlerimiz var. Bunları falan da yapacağız. Yani bütün odunları üstüme alayım. Şöyle duvarları yıkmayayım. Önce bir yerleştireyim. Şöyle iki şekilde büyütsek yeterli. Şu şekilde yaptık. Şimdi ise duvarları bir çekelim.
Odunumuz bitti. Şurada duvarları da bir yıkabiliriz. Tamamdır. Buradan bir miktar gördüğünüz gibi plank da geldi. Bunun tam ismini bilmiyorum ama ben plank demeyi tercih ediyorum, İngilizcesi. Şunları da şöyle bir yerleştirelim. Taşlar nereden geldi onu anlamadım ama. Şuradan bir miktar yanıma taş alayım. Yemek su alıp gideyim oraya. Kalsın, şu yemekleri alayım. Şunu da bırakayım ve gideyim çamlıklara. Burada direkt en yakın yere koş diyeyim, 8 saniye. Bu arada geçen videodan neredeyse 24 saat geçti ve daha fullenmemiş. Yani çok çok yavaş doluyor. O yanı bir tık kötü. Zaten akşam saat 8. Buradan direkt geldik ve şurada ölü birisi var. Yani zombiler görüyormuş. Aa, diğerleri de koşuyor. Geber lan. Aa, tekerlek falan çıktı. Güzel. Alfa sığınağına ulaş diyor. 25 440. Bu hep burada kalacak mı? Ya kalmazsa da sorun yok. Keşke bir item bir şey vereydi ya. Üstünde güzel zırhlar var. Aha. Size bahsettiğim sandıklardan biri. Burada yani minimum 3 tane çıkıyor galiba. Valiz şeklinde de çıkıyordu önceden. Ve C bakın. Bu çok önemli. Gireceğimiz sığınakların şeyi. Orada kullanıyoruz. Ha. Daha ben şey yapamadan üstümde oldu benim. Şu an level atlayınca canımız doluyor. O yüzden direkt zombilere dalıyorum. Ve canımız da doldu. Buradan XP'yi mi alalım? Aynen ya, XP alalım. Ve diğer sandıklara da bir bakmak istiyorum. Bu da kaldı. Ben bir eve git gel yapayım. Üstüme boşaltayım. Hatta ben direkt şey yapayım. Git gel yapıp bütün sandıkları, her şeyi taşıyıp öyle devam edeyim. Daha iyi olur. Gittim, geldim. Yani yeniden gittiğimde orada her şeyin yenilendiğini gördüm. O yerdeki ölmüş adam, şifre yazan filan da kaybolmuştu. Yine de sandıkları topladım. Eve koydum. Şimdi yeniden gidiyoruz.
Evet, büyük ihtimalle yeniden sıfırlandı. Da keşke yiyecek bir şeyler getirseydim. Ha, zombilerle başımız belada. Ben yine de bir başlayayım. Burayı bir hızlandırayım. Gördüğünüz gibi yeniden sıfırlanmış. Buradan gerekli şeyleri alacağım. Şu yemekleri direkt yiyeyim. Şunlar gerek olur. Şu parçada. Ya da ben hepsini alayım. Buradan ne verebiliriz? Şu anda bu daha mantıklı geldi. Ve yeni şeyler açıldı. Eritme fırını, radyo var zaten. Kriket sopası, yağmur kapanı ve motosiklet. Bu da var zaten. Bu ikisi bir tık gereksiz olmuş. Yani bu kadar çabuk vermesi gereksiz olmuş. Şunu zaten yaparız. Şunu yapmayız. Şu da eritme külçe. Gerek olduğunda kullanırız. Bu yediklerimi direkt yiyeceğim. Aldıklarımı yani. O zaman toplamaya devam. O alet de gitti. Artık çıkalım ya. Bir canımız gitti ya. Direkt şu duvarları da bir yapalım. Tamamdır. Önünü kapatmayacağım ya. Şuraya da bir duvar koyayım. Tamamdır. Şu malzemelerle radyoyu yapabiliyor muyuz acaba? Bir merak ettim. Tabi önce doldur diyelim. Koyduk.
Ve tamamlandı. Sonuçlandır. Anladık. Şimdi tek yapman gereken birinin seninle iletişime geçmesini beklemek. Şu üstüme bir yeniden bir bırakayım. Geldik. Aha. Yardım çağrısı kabul et. Beni duyabiliyor musunuz? Ben şu acil yardıma ihtiyacım var. Ne cevap vereceğiz buna? İlerleyelim biraz daha. Ha, şurada okla gösteriyor. O adamın üstünde yazan şey 25 440. Bak. Bir sandık falan üretmek istiyorum ya. Depolama alanımız için. Şöyle iki tane ürettim. Köşeye doğru koyalım. Bunların içine de hatta şunu bir kaldıralım. Bunu kaldırabiliyor muyuz? Evet. Envanter içine kaldırılamaz. Taşıyamıyor muyuz? Buradan zaten ses seda yok. Yardım çağrısı diyor sadece. Şu kart da bu arada, şunu da göstereyim. Sonra bölümü burada sonlandırayım. O kamp C'de. Bunun A ve B'si de var. Aa, yeni bir etkinlik. Tüccar Joe. Ha, yardım isteyen bu herhalde. Şuna bir sonraki bölümde gidelim o zaman. Bakın. Burası Kamp Alfa yani A. Şurası mı Charlie'ydi? Evet. Charlie C oluyor. Şurası da Kamp Bravo B. Evet. Bu şekilde 35 seviyede gidebiliyormuşuz. Buraya 15 seviyede Kamp A'ya. C'ye ise bizde kartı olan çok uzak diyor. Bizden büyük ihtimalle burası bizden helikopter falan istiyor. Çünkü araç gidemeyiz araçla. Yol yok.
Onun için C'ye gitmemiz en son. Artık çok zor oraya gitmemiz. Keşke A çıksaydı. Burası en basit yermiş. Ve bunu lootlar çıkabiliyormuş. Bayağı iyi. Buradan neler çıkabiliyormuş? Göstermiyor. Burası daha iyiymiş. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada sonlandırayım. Kendinize bakın. Bay bay.